Eurovision iki bin yirmi bir şarkı yarışmasında, beş yüz yirmi dört puanla birinci seçilen rock grubu Maneskin'in baş solistinin kutlamalar sırasında uyuşturucu kullandığı iddia edildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Hollanda'da, altmış beşincisi düzenlenen Eurovision şarkı yarışmasından, Zitti e Buoni adlı şarkısıyla İtalya'yı temsil eden Maneskin rock grubu birinci geldi. yirmi altı ülkenin katıldığı yarışmada, beş yüz yirmi dört puanla birinci seçilen rock grubu Maneskin'in baş solistinin canlı yayınlanan kutlamalar sırasında içki şişelerinin arkasına eğilerek bir şeyler kokladığı anlar yarışmanın gündemine oturdu. Hollanda basını, yarışmayı kazanan grubun baş solistinin uyuşturucu madde kullandığını iddia etti. Grubun baş solisti iddiaları yalanladı. Eurovision iki bin yirmi bir şarkı yarışması jürisi ise, olası iddiaların araştırılması için gerekli soruşturmanın hafta içi başlatılabileceğini belirtti. Yarışmaya seyirci olarak, yirmi dört saat içinde alınmış negatif test sertifikası olan üç bin beş yüz seyirci katıldı. Yarışmada Fransa'nın temsilcisi Barbara Pravi'nin seslendirdiği, Voila adlı şarkı dört yüz doksan dokuz puanla ikinci oldu. İsviçre'yi temsil eden Gjon's Tears'in, To the Universe adlı şarkıyla dört yüz otuz iki puan alarak yarışmayı üçüncü tamamladı. Yarışmada Can Azerbaycan'ı, Mata Hari isimli eserle temsil eden Efendi, altmış beş puanla yirminci sırada yer aldı. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.